Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Sony'nin GP-VPT2BT diye geçen model numarası aratırsınız, yazarım ben size açıklamalarda. Kablosuz uzaktan kumandalı çekim kolunun incelemesini yapacağım. Bunu kameram olan Sony ZV-1'in tedariğinden beri kullanıyorum. Memnunum. Şu anda hatta kayıt almak için bile buradaki Move düğmesine basarak kaydı başlattım. Üzerini kısaca bir inceleyelim. Üzerinde öncelikle neyimiz var? Şu anda videomuzu başlattığımız için Move tuşumuz mevcut. Buna bastığımız zaman video kaydını başlatıyor. Fotoya bastığımız zaman fotoğraf çekiyor. Alttaki look tuşumuz sırasıyla gidelim. Alttaki look tuşumuz da bunun kullanıma kapatma açma. Yani bir nevi tuş kilidi bu cihazın kendisinin. C1 ürün çekimlerinde kullanacağınız için ürünü ön plana çıkartıp etrafı daha da böyle bir flulaştırıp daha çok ürünü ön plana çeken modu. Kameranın üzerinde de benim var olan modum. Şu da uzaklık yakınlık zoomumuz arkadaşlar. Bunun haricinde değinmek gerekirse şurada görmüş olduğunuz gibi bir butonumuz var. Bu butona bastığımız zaman normalde tek elde şu kafayı bildiğiniz çevirmemize yarıyor. Buradan çevirebiliyoruz. Şuradan kameramıza montajlayıp şu alttaki kısımdan da şuradan tekerden de sıkıştırmasını yapıyoruz. Aynı zamanda bunu böyle bir elimizde yani kameranın çubuğu, tripodu gibi kullanarak masa üstünde de kullanabiliyoruz. Direkt şu şekilde çatal ayaklarımız var. Arkadan açılıyor. Bakın bir daha göstereyim şöyle. Ve masa üstüne yerleştirdiniz. Gördüğünüz gibi burada da masaüstü kaydını yaptınız. Şuradan gene istediğiniz şekilde yanında bir butonu var. Basarsanız size aşağı, yukarı, bakın geriye doğru falan açıyı verir. Siz bu açıyı verdikten sonra da zaten yani böyle bir yakından ürün çekim falan yapmışlığım da var bunda. Eleştirisel olarak değerlendirmek gerekirse ben isterdim ki bu ürün bataryalı olsun. Ama maalesef ürünümüz pilli arkadaşlar. Hatta pil kapağı da iki kilitli bir aşamadan oluşuyor. Kolay kolay açılmasın diye. İşte bir yandan öbür tarafı iterken diğer yandan da aşağı indirmemiz gerekiyor. İkili bir mandal mekanizması var. Bakın şurada görmüş olduğunuz üzere gözüküyor mudur bilemiyorum. CR2032 pil kullanmamız gerektiğini söylüyor. Yani bu nedir? Bazı saatlerde kullanılır. Baskülde kullanılır. Anakartlarımızın bilgisayarla eğer haşır neşirseniz anakartlarımızın BIOS pili dediğimiz pil CR2032'dir. Maalesef bu cihaz pilli. En büyük bana göre olumsuzluğu bu. Keşke isterdim ki USB'den şarj edilebilen bir bataryaya sahip olsa. Yani sürekli Pille elinizde bulundurmanız gerekiyor. Hatta ve hatta bu ürün bana ilk geldiğinde kutusundan çıkardığımda ürün çok kısa süre sonra çalışmama gibi bir şey yarattı. Meğerse ki pili bitmiş arkadaşlar. İçerisinde gelen, yanında gelen paketinden çıkardığım pil, yani bunun kutu içeriğinde var olan pil boş muymuş artık, <laughs> arızalı mıymış bilemiyorum. Ben cihaz ilk göze bozuldu sandım. Çünkü bir türlü eşleştiremedim falan. Açıyorum, buradan açılıyor ama eşleşmeyi gerçekleştirmiyor. Sonrasında bir pil bulayım dedim evden. Pili buldum. Mevcuttur elimde. Sadece kutusunu aradım pilin nerede diye. Buldum, geldim. Baktım eşleştirdi. Yahu dedim, ben kaç saattir uğraşıyorum, bu bozuk mu geldi elime diye falan üzülüyorsunuz tabii. Yani kamerayla beraber gelmiş kullanacaksınız. Şimdi bir tek eksik yönü bu. 215 gram ağırlığında 1,5 kiloya kadar bir kendi üzerinde taşıma kapasitesi var. Uyumlu cihazlar arkadaşlar. Kamera, yani telefon için kullanamıyoruz. Markası da dediğimiz gibi üreticisi Sony. Bunun haricinde eklemek gerekirse Bluetooth'la uzaktan kumanda özelliği var. Kameramla direkt eşleşiyor. Herhangi bir kamerayla eşleşirken Bluetooth kullandığı için herhangi bir ara kablo falan yok. Söylemiş olduğum gibi dönerlik yapısı var. Şuradaki butondan eğilme yapısı var. 90 ve 80 olarak ileriye geriye doğru yatabiliyor. Bunun haricinde de kullanıcı olarak memnunum. Dediğim gibi tek noksan gördüğüm yönü pilli olması. Çünkü o bir yere gideceksiniz mesela, daha önceden de kullandıysanız bu 20-32 pilin hani herhangi bir yerde size pil yüzdesi falan gösterme gibi bir durumu yok. Yanınızda bir pil bulundurmakta fayda var. Tatilde falan kullanacaksanız. Ama tabii ki CR2032 dediğimiz pili artık Migros'ta falan kasalarda, reyonlarda bulabiliyorsunuz. Yani onda çok sorun olacağını düşünmüyorum. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimlerini de tüm bildirimleri açalım lütfen. Bir beğeni de atarsanız bu üç aşamalı güzel bir destek olur benim için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.